Uzman Doktor Erdem Uzunoğlu'na soruyoruz. Ateşli havale kaç derecede ortaya çıkar?
Ateşli havalenin ortaya çıkması için şu dereceye kadar gelinmesi gerekir diye bir kural yok. Bu tamamen kişisel duyarlılıkla alakalı. Beynin havale eşiği denen bir eşiği var. Bazı kişilerde bu eşik çok yüksek, bazılarında düşük. Ateşin çok hızlısı çıkması sırasında havale daha çok karşımıza çıkıyor. Yani bir saat içerisinde otuz altıdan otuz dokuza çıkan bir ateş belki havaleyi daha kolaylıkla yapabiliyor. Ama eğer çocuğun havale eşiği yüksek ise kırk bir nokta üç derecede havale geçirmeyebiliyor. Ancak havale eşiği düşük ise otuz yedi buçuk derecede düşüp bayılıp havale geçirmeye başlayabiliyor. Bu tamamen genetik. Annesinde, baba tarafında, babanın erkek kardeşlerinin çocuklarında ateşli havale varsa çocuk genetik olarak biraz daha duyarlı kabul ediliyor.